Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba değerli Fuar TV izleyicileri. Bugün sizler için durağımız İstanbul TÜYAP ve EMITT Turizm Fuarı'nı ziyaret ediyoruz. Fuar standlarımızdan Osmaneli Belediyesi'ne konuk olduk. Yanımızda da ilçe tanıtım sorumlumuz Abdullah Bey bulunmakta. Bakalım bizlere sunulan hizmetlerle alakalı neler aktaracak. Merhabalar Abdullah Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız? Hoş geldiniz standımıza.
Bizler de iyiyiz, teşekkür ederiz. Hoş bulduk. Ve sizleri biraz tanıtalım ekran başındaki izleyicilerimize.
Evet, çok memnun oluruz.
Sektöre girişiniz nasıl oldu, sizlerden dinleyelim.
Bizler genelde Bilecik ilini, özelde Bilecik'in en güzel ilçesi Osmaneli ilçesini tanıtmak için buralardayız. İlçemiz 1075'ten günümüze kesintisiz Türk kenti olma özelliğini gösteriyor. Bunu dedik ki sadece biz değil, hem ulusal hem de uluslararası arenada, düzeyde tanıtalım, kendimizden bahsettirelim ve Şirin ilçemizi turisti çekme amacıyla bu organizasyonu gerçekleştirerek burada bulunduk.
Peki biraz tanıtın bizlere ilçeyi.
İlçemiz milattan önce 8000. Yıllara kadar geçmişi dayanıyor. Çeşitli medeniyetlere ev sahipliği yapmış. Bizanslardan sonra Selçuklu, Anadolu Selçuklu ve Osmanlı Devleti ile hüküm sürmüş ve hiçbir zaman da fethedilmeden tamamen Osmanlı himayesinde günümüze kadar gelmiş bir ilçe. İlçemizde tarihi Osmanlı evleri hala, Safranbolu benzeri Osmanlı evleri hala kendisini korumaya devam ediyor. 300'e yakın Osmanlı evi var. Tamamı restore edildi ve şu anda turizme açıldı. İstanbul'un arka bahçesi konumunda ve hala ziyaretçilerini ağırlamaya devam ediyor. Kanuni Sultan Süleyman döneminden kalma Rüstem Paşa Camimiz var. 1542 yılında yapıldı. Aya Yorgi Kilisesi var, Rum Ortodoks Kilisesi. Özellikle Hristiyanların ilgi odağı <clears throat> kilisemiz ve şifalı içmeler tesisimiz var. Özellikle şifalı içmeler tesisimiz Emeviler döneminden kalma bir tesis. Rivayete göre Eyüp Sultan Peygamber Efendimizin hadisi şerifine nail olmak için bu İstanbul'u fethetmeye gelirken burada konaklıyor ve Cenab-ı Allah'a dua ediyor. Askerlerin yaralarına şifa olmak için, nimetlenebilmek için bir nimet istiyor ve rivayete göre bu suların çıktığı söyleniyor. Bu sularda mide, böbrek, egzama ve safra hastalıklarına iyi gelen sular. Bunlar da İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Tıp Fakültesi tarafından tescillendi ve İstanbul Üniversitesi kendi hastalarına reçete olarak bu suları kullandırıyor. Bu hastalıklar, bu organ hastalıklarına yakalanan insanlar şifalı içmeler tesisimize gelerek Bu bölgeyi ziyaret ederek, konaklayarak 100 yatak kapasiteli konaklama alanı var. İlçemizi ziyaret ediyorlar ve şifa buluyorlar. İstanbul Üniversitesi de bu hastalarımıza reçete yazıyor. Biz bu tesisi, bu suları tüm Türkiye'ye, tüm dünyaya tanıtmak için buradayız. Sularımızın numunelerini getirdik. Bu numunelerden fuar katılımcılara, ziyaretçilerin hepsi numunelerden içiyorlar. Ve bizlerden randevu talep ederek rezervasyon yaptırıyorlar. İnşallah döndüğümüzde tesisimiz ziyaretçi akınına uğrayacak. Şu an yer bulmakta zorluk çekiyoruz. Fuar amacına bizim açımızdan amacına ulaşmış durumda. Tüm kitleye ulaşmış durumdayız. İnşallah ilçemiz adına önemli bir tanıtım oldu.
İnşallah diyelim.
Teşekkür ederim.
Peki buradan izleyicilerimize son olarak neler aktaracaksınız?
İzleyicilerimizi Osmaneli'nin güzelliklerini yaşamaya davet ediyoruz. Osmaneli ilçemizde tarihi güzelliklerin yanında el sanatları turizmi de var. Dezavantajlı gruptaki bayanlarımıza Osmaneli Belediyesi tarafından bir atölye oluşturuldu. Ve o atölyede kaybolmaya yüz tutmuş meslek grupları işleniyor. Özellikle lefke bezinden elde edilen ürünler, dokuma bezler ve o bezlerden elde edilen kolyeler standımızın ilgi odağı oldu. Özellikle yabancı ziyaretçiler tarafından ilgi odağı olmaya devam ediyor. Aynı zamanda kaybolmaya yüz tutmuş meslek gruplarından folklorik bebek üretim var. O da standımızda yer buldu ve tanıtıma açıldı. Biz izleyicilerimizi tekrar Osmaneli'nin bu güzelliklerini yaşamaya, bu tarih kenti, kültür kenti Osmaneli'yi görmeye davet ediyoruz.
Evet, biz de sizlere teşekkür ediyoruz.
Bizler teşekkür ederiz bu öncelikleri bizlere tanıdığınız için.
Başarılarınız daim olsun. Çok teşekkürler. Evet değerli izleyicilerimiz, bugünkü durağımız İstanbul TÜYAP Emit Turizm Fuarı dedik ve fuar katılımcılarımızdan Osmaneli Belediyesi'ne konuk olmuştuk. Şimdilik buradan aktaracaklarımız bu kadar. Söz Merkez Stüdyolarında.